Hadi çocuklar otoparka park ediyoruz.
Evet.
Siz isterseniz ee, ben geleceğim.
Evet. Minişler Oteli'ne mi geldik biz?
Evet hadi çocuklar.
Aa, çok kişi binmiş oraya. Onun trafik ceza yazacak bize ama. Bak kaç kişi var orada.
Burası bir otopark.
Otoparkta bak. Arabaya sen ne yapmışsın öyle, bir de kameraya çekiyoruz onu. Ceza yazacaklar.
Yazmazlar.
E kaç kişi binmiş ona? Bak Muhittin var orada.
Rekor koyduk. yedi kişi bindi bir skuter'a.
Yedi kişi. Bir scooter'a, eyvah eyvah eyvah.
Köpeğimiz var bu arada.
Hepsinin can güvenliğini tehlikeye atmışsın ama.
<laughs> e, bu bizim arabamız.
Ay. Evet evet.
Arabamız da bir tane daha arabamız var ama biz bunu siz scooter istediniz diye aldık.
Evet, hoş geldiniz çocuklar. Evet.
Hadi çocuklar.
Yalnız arabalar arasında hiç böyle şey yok. Büyüklük or- orantısız yani. Biri çok büyük, birisi çok küçük. Kim kim geliyor bu otele? Yürürken ezmeyelim <laughs> bu minişleri. Evet, hoş geldiniz çocuklar.
Ee, hadi çocuklar otelin içine gidelim.
Ben sizi helikopter bakışı, kuş bakışı çekiyorum. Evet.
Size de çıkartmasan diyorum.
Ne?
Hı hı.
Sesimi mi? Tamam.
Sesini.
Ha, helikopterle çekiyorum onun için. Helikopter.
Helikopter, helikopter göremiyorum ben yukarıda.
E bu kamera işte, kamera yukarıdan çekiyor ya, ben ondan helikopter gibi kendimi hissediyorum.
Şimdi çocuklar gidelim.
Evet, bu otelin girişi mi?
Evet, otelin girişi bu yaşı.
Nereden giriyorlar? Oo. Resepsiyon da var orada. Hmm, isimlerimizi mi kaydettireceğiz?
Evet.
Biz ödeme yapmıştık bankadan.
Daha ödemeyi yaptırmadık çocuklar.
Ha, yaptırdık ya bankaya.
Yeni geldik buraya.
Odalarımızı belirleyeceğiz değil mi?
Evet. Ve anahtarları da alacağız.
Evet. Anahtarları da.
İsmimizi yazdıracağız.
Yalnız ben deniz kenarına bakan oda istiyorum.
Hmm.
Muhittin. Bir de tek başıma kalmak istiyorum.
Evet. Ama tek başınıza kalacak. Sadece bir tane odamız kaldı. Bu yüzden tek başınıza kalamazsınız.
Tamam. O odayı verin işte bana.
Bir bakalım.
Tek.
Ailecek girebilirsiniz sadece. Zaten bu ailecek de çok büyük olur size.
Olmaz bana, ben tek başıma kalmak istiyorum.
Ah, tamam. Anahtarı var burada.
Tek başına oda yok mu?
Evet.
Var işte, ver işte onu bana.
Yok, sadece bir tane odamız var.
E tamam, bir tanesi onu bana ver.
Ama ailen dışarıda kalacak.
Ailem önemli değil, ben tek kalsam yeter. Ben bencil birisi.
O zaman seni çıkartıyorum.
<laughs> Nereden çıkartıyorsun?
Evet, kalp odası size büyük gelebilir ama.
Birisi düştü oraya, kafa üstü.
<laughs>
<laughs> Al onu. <laughs> Burnu kırılacak.
Ece, bunun da bak bedeni küçücük, kafa büyük. Durmaz ki o bak. Heh, işte düşüveriyor öyle. Heh.
Hadi gelin çocuklar.
Evet.
Anahtarımızı aldık.
Aldık. Teşekkür ederiz. Çok yoruldum ben.
Sen büyük demişsin.
Heh.
Sen burası çok büyük demişsin.
Burası çok büyük ya minişler için ya. Allah'ım ya Rabbim. Çekeyim dur. Hmm, nasıl ama çekimlerim? Güzel değil mi?
Güzel.
Ya Mahsun Kırmızıgül'den benim ne eksiğim var? Çok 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 çok. Ben bu çekimden Oscar bekliyorum. Tamam mı? Altın ayı, altın portakal bir şeyler olsun.
O zaman buraya gelme.
Heh? Evet, hoş geldiniz. Bu kim ki?
Müdür.
Müdür, eyvah. Tipinden ayırıyor.
Hmm.
Dur bir yandan bakayım. İşte tam müdür tipi. Evet.
<laughs>
<laughs> Evet.
Aa, merhabalar. Siz bu odaya mı gelmiştiniz?
Merhaba. Evet, buraya geldik ama dışarıda kaldık. Anahtarları aldık ama içeri giremiyoruz.
<laughs>
Yorgunluktan öleceğiz. Evet, hoş geldin.
İsterseniz bir havuza gidin, rahatlayın.
Önce odaya gidelim. Önce bir soyunalım. Nasıl havuza gideceğiz? Takım elbiselerle mi? Oho, attın hepsini.
<laughs> Atılın çocuklar, atılın.
<laughs> Evet, tamam.
Durmayın, atılın.
Tamam, odamız burası. Herkes geldi. Hoş geldi. Muhittin nerede?
<laughs>
Muhittin, bari Muhittin'i kurtaralım. Evet.
Evet çocuklar, anahtarı koyuyorum böyle.
Tamam. Ya çok büyük otel burası ya. Bak, dur bakayım ben camdan bakayım.
Önce kaçalım.
Camdan dışarı bakıyorum. Evet, çok güzel.
Evet çocuklar, takılarınızı ve papyonlarınızı çıkartın. Çünkü onlar denizde kaybolabilir.
Evet, soyunalım. Ben mayolarımı unutmuşum, iyi mi?
Normal giyecek, giyeceksin, sadece papyonunu çıkartacaksın, o kadarcık.
Nasıl? E, denize girmeyeceğiz mi?
Gideceğiz.
Havuza. İşte onu diyorum, mayolarımı unutmuşum.
Maya'ya gerek yok oğlum.
E neyle?
Zaten bizde maya yok ki. Maya ne demek bilmiyoruz. Sen mayayı nereden öğrendin?
Denize ya da havuza neyle gireceğiz?
<laughs>
Ha? Boxer'la mı? Konuşturuyorsun beni.
Sen neyce konuşuyorsun? Maya ne demek ya?
Neyse, kapatalım bu konuyu. Allah'ım, RTÜK kapatacak şimdi bizi. Heh.
Hadi gelin dışarı çıkıyoruz.
Montajda hallederiz. Evet. Nereye gidiyoruz? As Atma insanları oraya.
Dışarı çıktık. <laughs> Wow.
<laughs> Hemen oradan oraya bir avuç. Evet.
Evet çocuklar. Havuza mı girelim ilk önce yoksa denize mi? Deniz.
Deniz, evet. Çok sevindim ben. Sen bununla bak şu şey var ya, geldik hani. Onu bari deniz bisikleti yap. Denizde onunla gezelim. Nasıl yedi kişi alıyor. Sıkış tepiş. <laughs> Evet. Ben tepeden helikopter bakışı. Sen ne yapıyorsun şimdi orada?
Deniz bisikleti.
Ya.
Tamam çekmiyorum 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 tamam. Sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Ne ne?
<laughs> Deniz bisikleti.
Ha deniz, deniz bisikleti yapıyorsun tamam. Evet. Oo ne güzel bir deniz bisikleti.
İsterseniz ilk önce ım, ya batmazsınız.
Ama bu da küçük, batarız biz bununla. Batmaz mıyız? Tamam.
Bu güvenli bir şey.
Güvenli. Ondan korkuyorum zaten. Hmm.
Evet çocuklar, isterseniz ilk önce denize gidelim.
Burada, bura, bak bu çektiğim yerler deniz mi?
Evet.
Bunlar yüzüyorlar mı şimdi?
Evet. İsterseniz havuza da girebilirsiniz.
Hmm. Dalgasız ama herhalde deniz değil mi? Burada ne yazıyor? Bir şeyler yazıyor. Dur okuyalım. Yunuslar. Hmm. Yani ok işareti. Bu değil. O zaman ana amma büyük Yunus var.
Çocuklar, bir insan ayrılmayalım.
Oo, merhaba Yunus.
Bir yere gitmek istiyorsanız birlikte gidin.
Merhaba. Merhaba, merhaba. Ben Zafer. Senin adın ne? Yunus. Ee, sen? Ben de Yunus. Tamam.
Baba onlar konuşmuyor.
Konuşmuyor işte, ondan ben de dedim niye konuşmuyorsunuz? Bu ne?
Ya baba burayı çek.
Tamam bu ne? Bu çek.
Ya burayı çek.
Tamam çektim. Neresi? Aa, deniz bisikletine bindik. Hani deniz bisikleti orada, biz denizde yüzüyoruz. Değil mi?
Ee, ben uzaklara gidebilir miyim anneciğim?
Heh. Nereye?
Gidebilirsin ama başka arkada bir arkadaşınla git. Ama oradaki çizgiyi geçme.
Açıl Açılmayın fazla bak, boğulursunuz ha. Dalga da dalga yok gerçi ama. Evet.
Ee, çocuklar, e, o çizgiye geçmediğiniz sürece bir şey olmaz. Ama orada güvenli bir şey yazıyorsa, eğlenceli bir şey yazıyorsa bizden izin alıp geçebilirsiniz.
Hı. Yüzme bilmiyorum ama ben.
E sen köpeksin, yüzmeyi çok, çok seversin sen.
Değil mi ya? Ben köpek olduğumu unuttum. Değil mi?
Gerçi kediler sevmiyor ama ben seviyorum.
Hı. Evet.
Ben de. Tamam.
Muhit, Muhittin. Ver, ver Muhittin'i bana. Hep karışıyor orada. Muhittin'i ben yürüteceğim.
Hadi Muhittin. Böyle gidiyoruz.
Nasıl böyle mi? Nasıl yüzülüyor?
Yüzerek.
Nereye?
Bak burada yunuslar yazıyor. Yunuslar mı vardır?
Oo, merhaba arkadaşlar, merhaba.
<laughs>
Ne güzel bir deniz değil mi? Oo, gerçi yosun var ama sahilde. Arada ayaklarıma poşet geliyor. Korkuyorum böyle.
Onlar yosun bir kere.
Yosun mu? Böyle ayaklarıma dokununca çok gıcık oluyorum biliyor musun?
Geçelim mi? Geçelim mi? Ben yunusları severim.
Geçme geçme bak, geçmesene çizgiyi.
<laughs>
Orada yunuslar var, belki köpek balıkları var. Isıracaklar senin popondan. Zaten kafanı tutamıyorsun, düşüverin hemen.
Ben penguenim. Benimle dost olurlar onlar.
Evet. Gitme gitme.
Dur bir dakika.
Çizgiyi geçmesene.
Annem de izin alayım. Dur bir
Evet. Arkadaşlar deniz bisikletine binelim mi?
Evet gidebilirsin. Gidelim.
Nereye gidiyorsun? Halıya gitme. O halının olduğu yer ne? Okyanus mu? Yunuslar.
Aa, burada bir Yunus var.
Evet.
Şeker şeker. Neyse ben gittim.
Merhaba.
Yunus gösterisi varmış orada.
Evet, ne güzel denizdeyiz. Evet. Deniz bisikletine binmeyecek miyiz? Duracak mı öyle o?
E, tamam gidelim.
Haydi binelim.
Çocuklar babanızla gidin. Siz ben köpeği ve karşınıza bakayım.
Muhittin nerede? Ha, Muhittin de binsin. Batmayalım öyle.
Batmayız canım.
Değil mi? Üç kişi üç kişi binebiliriz değil mi?
Hı hı.
Tamam. Arkadaşlar çarpmayalım size. Kenardan çarpmayalım. Kafanızı çarpmayın. Ya Allah Allah.
<laughs> Çıktım.
Evet. Ne kadar güzel deniz, değil mi?
Ah.
Güneş de çok sıcak ama.
İyi. Çünkü yaz mevsimindeyiz.
Evet. Ya biraz denizden çıkıp da biraz havuza mı girsek, ne yapsak?
Harika bir fikir.
Güneşlensek.
Bak burada havuz varmış.
Uuu, çok güzel havuzumuz da var.
Siz gidin, ben bunu bırakıp geliyorum.
Bak güneşlenenler de var orada, değil mi? Evet.
Hadi gelin havuza gidiyoruz.
Sizin adınız ne? Merhaba arkadaşlar, biz de güneşlenmek istiyoruz.
Ama ben yüzmeyi bilmiyorum. Tamam tatlım, sorun değil, biz güneşin sizinle.
Evet, evet.
Oturuyoruz burada. Abi yüzerken.
Havuzumuz da çok büyükmüş ha. Değil mi? Evet, Mu Muhittin'le bir...
Ben de girmeyeceğim.
Muhittin'le... Muhittin de... Ah! Muhittin düşüverdi.
Bayıldım.
Evet, ne kadar güzel havuzumuz var. Oradaki ne? Pimpon topu. Ne işe yarıyor?
Ya pimpon topu değil, deniz topu.
Ha, deniz topu, evet. Evet arkadaşlar. Bütün bir sene çok çalıştık. Derslerimizi yaptık. Bu tatili hak ettik, değil mi? Gerçi ben Muhittin dört senedir ikinci sınıfı okuyorum, ayrı konu. Değil mi? Değil mi öğretmenim?
Dördüncü seneye geçtiğinde dört sın, dördüncü sınıf okuyorsun.
İşte dört senedir ikinci sınıfı okuyorum. Öğretmenim bir şey demek istiyorum, anlatabildim mi? Hiç geçirmiyorsunuz beni ama. Hep kopyadan yakalıyorsunuz beni. Nasıl yapacağız? Ne biçim öğretmensiniz siz? Son bir dakikamız var. Kameramız bitmek üzere.
Hadi çocuklar çıkalım.
Evet arkadaşlar.
Akşam olmak üzere. Hadi.
Evet.
Hadi. Döndün mü? Hadi çocuklar evimize gidelim.
Tamam. Evet. Evet.
Giyinelim.
Evet arkadaşlar.
Evet, izlediğiniz için teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Gene ne oteliydi bu? Adı neydi bunun?
Miniş Oteli.
Miniş Oteli'ne önümüzdeki sene tekrardan geleceğiz. Değil mi?
Evet. Evet.
Evet.
Ama bir haftalık kalıyoruz.
Bir haftalık. Tamam. Hepinize iyi geceler.
Bay bay.
Bay bay. Baba kapa. Kapattım.